Selim?
Ne haber Biricik?
İyiyim. Ben iyiyim de sen nasıl oldun? Daha iyi misin? Ağrısın var mı?
Yok yok iyi, merak etme sen.
Yaraların geçmiş. Ben çok iyi biliyorum bu hali tavrı. Barıştınız değil mi?
Barıştık.
Vazgeçmeyeceksin değil mi ondan?
Biricik lütfen uzatma, sen benim hayatımda...
Tamam Selim. Ben cevabımı aldım. Benim için yeterli. Görüyor musun? <laughs> Yani Paris Moda Haftası düzenleniyor sanki. Alt tarafı Asena çakmasının üç beş tane taytıyla atleti çıkacak yani. Allah'ım ya.
Yalnız kadın soyadının avantajlarını iyi kullanıyor. Bence kıskanma.
Ben o sonradan görümde neyini kıskanayım Eda? Saçmalama istersen. O tasarımlar da kesin çalıntıdır. Ünlü modacılardan çalmıştır. Kendisi bir şey becerebilir mi onun?
Ah, Biricik sen de iyi taktın bu kadına kafayı. Acaba Zeynep'i yanına aldı diye mi bu öfken? Hı?
Saçmalama Eda. Ne alakası var? O salak Zeynep'i yanına aldığını alacağına pişman olur o yakında. Sırtından bıçaklayınca Zeynep onu görür. Zeynep'e güven mi olur ya?
Hiç.
Anlayacak ne hata yaptığını.
Biricik! Ver şunu. Bu ne? Sen bizim başımızı nasıl belaya soktuğunun farkında mısın şu an?
Ne diyorsun sen?
Parçalayıp kesmişsin bütün koleksiyonu. Ya sen nasıl bir ruh hastası çıktın ya?
Bana bak Sansar. Sen o küçücük beyninle bana oyun falan mı oynamayı düşünüyorsun ha?
Hop hop sakin olun. Kızlar sakin olun.
İndir elini. Garson kız. Ne oldu? Bodyguard'dan mı başladın sen? Bu işin altından senin parmağın çıkarsa öldürürüm seni.
Ne diyorsun kızım? E, rüzgar saçına değse benden bileceksin. Manyak mısın nesin be?
Sen sırf Asena'ya gıcık olduğun için yaptın bunu. Saklama hiçbirimizden. Çıkacak nasıl ortaya?
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> İnanmış.
Yeter artık, herkes bize bakıyor. Yapmayın. Üf.
İftira atıyor bana.
Biricik.
Zeyno.
Ne oluyor burada?
Asena Hanım. Ya Asena Hanım şunların haline bakın, ne hale gelmişler.
Ne bu?
Vallahi sizin koleksiyon mefta almış. Parça pinçik yerlerde.
Birisi odaya girip bütün koleksiyonu parça pinçik etmiş. Ya defilede gösterecek tek bir tane bile sağlam ürünümüz kalmamış. Biricik'ten başkası yapmış olamaz.
<laughs> Çok iyi ya.
Sen mi yaptın?
Sence ben mi yaptım?
Lafı dolandırma.
Sence ben teker teker senin şu iğrenç koleksiyonunu kesmek için uğraşır mıyım? Makasın elimde bıraktığı ize değmez senin bu ucuz koleksiyonunu Asena çakmasay.
Doğru konuş Biricik. Öyle şeyler yaptın ki yapmış olabilirsin.
Her kim yaptıysa ilk hedefim ben olacağımı düşünerek hareket etmiş. Ama yanılmış. Sadece benim zekamı değil, senin zekanı da hafife almış.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bunu etrafımızda Biricik'ten başka kim yapabilir ki Asena Hanım?
Bu kim?
Ee, bahsetmiştim ya size, okuldaki garson kız.
Ha, hatırladım. Biricik Zede.
Merhaba.
Organizasyon için tuttum. Yardım etsin diye.
Toplayın şunları. Odamda konuşacağız.
Eğer sen yaptıysan seni bitireceğim Biricik. Madam sekreteri saçmalığını sineye çektim ama bu başka bir konu. Altından sen çıkarsan neler yapacağımı tahmin bile edemezsin.
Üf. Çok korktum.
Bayağı korktum. <laughs> Tamam. <laughs>
Öğlen geldim ve burayı böyle buldun öyle mi?
Evet.
Ya sen?
Ben mi? Benim buraya giriş kartım bile yok ki.
Bu kadar beceriksiz olduğunu bilseydim sana asla gel çalış falan demezdim Zeynep.
Ama öyle söylemeyin Asena Hanım, ben ne yapabilirdim ki?
Tevekkeli değil, Biricik seni ezip geçmiş. Böyle kolay lokma olunca hiç zor olmamalı.
Haksızlık ediyorsunuz ama.
Haksızlık mı? Sana verdiğim işi ne hale getirdiğini görmüyor musun Zeynep? Ya işine sahip çıkacaksın, adam gibi yapacaksın ya da bütün desteğimi senden çekerim. Anladın mı beni?
Anladım.
Koleksiyonum. Eğer bu işte ikinizden birinin ihmali olduğunu bulursam
Biteriz.
bitersiniz.
Ne oluyor öyle yol kesmeler falan? Çekil.
Asena Hanım aradı az önce. Koleksiyonu parçalayan her kimse ya ben gelmeden bedelini öder ya da durum polise intikal eder dedi.
Şu an bir korktum.
Yani korksan iyi edersin Biricik. <laughs>
Zeyno, sen bir panik oldun.
Ben mi?
Evet evet sen bir panik olmuşsun. İşte boyundan büyük işlere kalkışırsan böyle olur. Başta düşünecektim bunları.
Rol kesme bana Biricik.
Rol kesmediğini ikimiz de çok iyi biliyoruz Zeyno. O Asena'ya da söyle. Birinden hesap soracaksın, benden sorsun. Sıkıntı yok. Barışmışsınız.
Evet.
Söylediklerimi unutmadın umarım.
Ne gibi?
Selim'i her şeye rağmen sevmek gibi.
Unutmadım. Aslında sana bir teşekkür borcum var benim.
O neymiş?
Senin sayende yanlış yerde durduğumu, sevgimi belli etmekte cimri davrandığımı fark ettim.
Bak sen. Serracık benim sözümü dinlemiş ve sevdiğine sevgisini belli etmiş, öyle mi?
Aynen öyle.
<laughs> Yani aşkınızın mimarı benim. Çok mutlu oldum.
Sevindim.
Ben daha çok.
Merhaba. Kolay gelsin.
Bize tam senden bahsediyorduk.
Hı.
Selim her şeyin en iyisini hak ediyor. Bunu bil de öyle davran diyordum Serracığa.
Serra nasıl davranacağını bilir. Merak etme sen Biricik.
Aynen. Gördük daha önce nasıl davrandığını. Kesin biliyor.
Ne haber?
Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş buldum.
Ee, bana bir taksi çağırabilir misiniz?
Aa, taksi mi?
Araban yok mu senin? Ben seni bırakırdım gideceğin yere kadar. Lütfen ya, bana söyle. İhsan amcacığımın seni kapının önüne koyduğu konuşuluyor. Demek ki doğruymuş.
Bana bak küçük cadı.
Hı.
Bir de sen üstüme gelme. Zaten çok doluyum, sana patlarım.
Ne oldu? Neyin var? Niye gerginsin bu kadar? Ay dur tahmin edeyim. <laughs> Kutlusay soyadından vazgeçiyorsun ya, onun gerginliğidir kesin.
Canım, en azından ben o soyadına yıllarca ağzımın suyu akarak bakmadım.
Hı.
Taşıdım yani. Ben bir Kutusay oldum. Olamayanlar düşünsün.
Neyi yapmışsın? Asena, geç şu saçma detayları. Kocasından para çalan çakma sosyetik yaftası nasıl temizleyeceksin onun için bence sen.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Hı.
Selim'in neden seni hiç sevmediğini anladım.
Ah, niyeymiş? Söylesene.
Çünkü kendine hiç bakmadan böyle bir patronluk taslıyorsun herkese. Bunu yaparken de ne kadar sevimsiz olduğun konusunda en ufak bir fikrin yok. O yüzden sevilmiyorsun.
Patronluk taslamak, patronluk falan. Hı. Evet. Bunlar zeka gerektirir Asena. Mesela sen beceremezsin. Bir de şunu söyleyeyim. Güçlü erkekler zeki kadınlardan hoşlanır. Senin hiç şansın yok mesela.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu kadar üstün zekan vardı Biricik. Ama senden hoşlanmadı işte peşinde koştuğun tek kişi. O zaman ya zeki değilsin ya da kaybetmeye mahkumsun.
Pardon, e, buraya bir arkadaşım taşındı da yeni. Adı Burak. Tanıyor musunuz acaba? Bu apartmanda mı oturuyor?
Burak.
Hı hı.
Ha evet, yeni taşınan oğlan. Şu alttaki zile bas kızım. Sabahtan beri tıkır tıkır sesini duyuyorum, evde kendisi.
Sen kimsin?
Nasıl?
Yani nesisin diyorum. Yavuklusu musun yoksa?
Ay hadi yürü yürü yürü. Yürü çıkalım gidelim şuradan.
Özür dileyeceksin galiba.
Ne özrü ya? Ayağına kadar geldik zaten. Hadi bin arabaya.
Bak ben hala duymadım. Özür dilemen gerekiyor galiba.
Tamam. Özür dilerim. Seni çok özledim. O yüzden geldim.
Özledin. O yüzden geldin. İyi tamam ya, hadi gidelim o zaman. Madem sen bu kadar ısrar ediyorsun gidelim ya. Hadi bin. Bin bin bin.
Zengin kız, fakir oğlan. Sevmedim, olmaz.
Evet. Şimdi hasretime dayanamadığını itiraf et bakalım.
İtiraf edilecek bir şey yok. Açık açık söylüyorum sana. Seni özledim geldim.
Özledim beni geldin.
Evet.
İyi geldi şu anda bunu duymak. Yani birinin ilgisine hasret kalmış.
O kadar iyi biliyorum ki o hissi.
Ben de aynı şeyleri hissediyorum diyorsun.
Öyle.
Peki ne oldu? Ha? Sen nasıl oldu da geldin? Hani ben fakir ama gururlu bir gençtim. Senin bir daha benimle işin olmazdı falandı.
Burak.
Biricik.
E şimdi beni konuşturma tatlısı. Yani sen de bana kıskanç ve sinsisin demiştin.
Öyle demiştim.
Evet.
Haklıyım. Doğru söylemişim. Hiç yalan değil. Ama yine de seviyorum tabii seni. Oh! Daralmıştım ha kaç gündür.
İyi oldu. Şimdi gidelim yemek yiyelim. Bir sahil havası.
Özlemişim burayı.
Özlersin tabii. Kapatmışsın kendini o kokuşmuş mahalleye.
Yani sanki Biricik benim başka bir şansım vardı da ben gittim oraya yani ha.
Kıyamam. Doğru diyorsun. Keşke inat etmeseydin de Selim sana demişti ya otelde kal diye. Otelde kalsaydın hiç yoktan iyidir.
Selim'in otelinde kalacağım. Yumruk yumruğa kavga ettiğim adamın oteline gideceğim. Beleş bir şekilde orada yayılacağım ve kalacağım ha.
Doğru doğru. <laughs> Unuttum ben onu. Dağıldık ya. Çok üzülüyorum. Sen böyle Selim'le konuşmuyorsun, kavgalısın falan.
Yani ben hangi akla hizmet gittim, okula girdim. Çocuğun notlarını değiştirdim, hala anlamış değilim. Bunu bana başkası yapsaydı ben de Selim'in yaptığını yapardım. Gider onun ensesine çökerdim, hesabını sorardım.
Evet. Ne diyeyim ki? Barışmışlar Serracık'la. Haberin var mı?
Biliyorum. Ben naklen seyrediyorum zaten onları.
Naklen derken?
Bayağı naklen seyrediyorum. Serra benim yan binada oturuyor.
Aa.
Tabii tabii. Yani Selim'in gelişi, gidişi, öpüşü, koklayışı, her şeyi ben naklen bir şekilde görüyorum.
İşkence gibidir şimdi.
Değil aslında.
Nasıl değil?
Yo, değil. Yani sen şaşıracaksın belki ama ben Serra'ya karşı hiçbir şey hissetmiyorum artık.
Ne demek o ya? Nasıl hissetmiyorsun bir şey?
Yani bayağı hissetmiyorum böyle aşk anlamında, ne bileyim duygusal bir şekilde Serra'ya karşı artık beni... Yok artık.
Aa!
E doğruymuş.
Ne doğruymuş.